Herkese merhaba arkadaşlar. Starship kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanala abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni video görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için video halinde bir araya topladım. Güzeller güzeli başarılı oyuncumuz Ayça Ayşin Turan'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum. Ve paylaşmaya da de devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.